Hepinize kafa topundan merhaba arkadaşlar. Bugün yine kariyer modu maçı yapacağız. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Fileleri havalandırdı.
İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı. Bakalım kim önce davranacak? Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? O nasıl bir şut? Oyuncu bir süre güçlerini kullanamayacak. Top buz oldu. Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor. Direkten sektirdi. Kaleci yer, klon kaleci de gol yer. Taraftarlar çıldırdı. Top kötü yere gitti. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Rakibi sahasına bekliyor. Skor 2-1. Sürekli 90'ı görüyor. Top ağlarla buluştu. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Gol! Çekişme had safhada. Kafa vuruşuyla gol geldi. Güzel bir maç izliyoruz. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Şansını kafayla denedi. Direkt geçit vermiyor. Her şey henüz bitmedi. Güzel bir kafa vuruşu. Maç şimdi 4-3. Maç her şey bitti derken süre uzatıldı. Bu maç sürekli direği dövüyor. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Şansını üst taraftan deniyor. İşte gol! İşte gol! Kafayla attı. Gol! Gol kafayla! Yine alt tarafa doğru vurdu. Direkten döndü. Maç çok heyecanlı gidiyor. Süper. Hayır, hayır. Tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Top direği yaladı. Akıl dolu bir vuruş. Son saniyeler. Süper bir gol. Kafayla düdükle birlikte maç bitiyor. Maç bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Başka bir videomuzda görüşürüz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve likelamayı unutmayın. Hoşçakalın.